Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane şeyler yapacağız. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer böyle yaparsanız beni desteklemiş olursunuz. Yani daha çok bu tarz videolar gelir arkadaşlar. Haydi videomuza başlayalım. Spike ve Edgar barış, barışıyor bu bölümde. Acaba devam bölümde ne olacak? Devam bölümü arkadaşlar. Hmm, neyse onu karar vereceğim. Arkadaşlar cuma cumartesi günü devamını açacağım. Cumartesi gününden video final olacak. Yani ben final edeceğim videoyu. Sonra arkadaşlar biraz dinlenim yani ya. Video çekmek de biraz zor biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden iki gün video yani iki gün video atmayacağım. Cumartesi günü açacağım bunun devamını. Ama iki gün sonra video atmayacağım. Yani iki gün değil de üç gün atmayayım ya da üç gün atmayacağım. Yani final olacak. Sonra başlayacak dördüncü günde. Sorun nedir? Özel bir konu. Anlat bakayım, yardımcı olabilirim. Peki. Başta sevdiğim biri vardı. Meğer sen onu seven birisi varmış. Sonra kavga ettik ve onun neyse. Kız arkadaş da ona küstü. Hmm. Ben de sen, bence senin sevdiğin tek şey arkadaş. Yani baş, neyse siz, sen kendin ol. Teşekkür versen. Bir şey değil. Bu arada senin adın ne? Spike. Tanıştığıma memnun oldum Spike. Ben de. Hadi bak kalkalım. Sana okula gösterelim. Olur. Sıfır. Ne, ne diyoruz? Sıfır bir şeydi ama. Hey Colette. Efendim Edgar. Bu en sevdiğin donat. Gerçekten en sevdiğim donat. Ha, onu biliyorum ben ya arkadaşlar. Arkadaşlar onu ben biliyorum ya.
Donatı. Bu arada donatın ne olduğunu ben biliyorum ya.
Journeys we are meant to take. Something at the edge of space.
Bu, bu da kim? Beni çağırdı.
They'll change you and I, jumping off the edge. They
Oha! <laughs> Spike'a bak ya. Spike deli ettin beni. Spike artık sevmiyorum bu arada. Bu videodan sebep. Arkadaşlar ya. Diyor ki bu seni hiç alakadar etmez ama orası güzel olmuş.
say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
Hoppa.
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me. Something's gonna bring the change. Journeys we
Evet arkadaşlar. Böyle devamının gelmesini istiyorsanız devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın yazıyor. Bakın devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayın diyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.